İngiliz derin devleti nasıl bu kadar güç sahibi oldu?
Güzel yüzlüm bak. İngiliz derin devletinin güç sahibi olması ta Adem devrine dayanır. Yani hep negatif gücün bir organizasyonu olmuştur. Habil Kabil kıssasında bile bir kardeş Deccal'dir, bir kardeş de Mehdiyet'i temsil eder. Hazreti Nuh devrinde de Deccaliyet vardı. İbrahim devrinde de vardı Deccaliyet. Deccaliyet her devirde olmuştu. Mesela Hazreti İbrahim'in karısı uysal bir insan ama Lut'un hanımı Deccal komitesine bağlı, Deccaliyete bağlı. Ve homoseksüeller, bakın. Allah karşıtı homoseksüel ve insanların Allah tarafından yaratılmadığına inanıyorlardı o devirde de. Tesadüfler sonucu olduğuna inanıyorlardı. Aynısı. Hep organize olarak deccaliyet büyük veya küçük olarak dünya tarihinde hep yer almıştır ve elden ele geçmiştir bu. Yani silsile olarak geçer. Deccalden deccale, deccalden deccale. Mesela Nakşibendilik nasıl? Şeyhten şeyhe, şeyhten şeyhe silsile olarak geçiyor. Deccaliyet de silsile olarak geçiyor. Mesela Hülagü'ye verildi deccaliyet. Sonra Roma'ya geçti bu. Yani Hz.İsa döneminde Roma deccaliyeti temsil ediyordu. Silsile olarak bu elden ele geçiyor. En son olarak İngiliz derin devletine, Anglo-Saksonlardan oluşan bir ekibe verildi bu görev. Deccaliyet görevi. Ve onlar bu görevi şu an yerine getiriyorlar. Yani 150 yıllık aktif atakları var ama 300, 400, 500 yıllık kökeni vardır. Yani en az 500 yıllık bir kökeni vardır. Ama en aktif görevlerini son 150 yılda görüyoruz. 150-170 yıllık dönem içerisinde görüyoruz. Aslında bakın, Osmanlı içinde oluşturdukları derin devlet yapılanması da yine bak kendi ifadelerine 150 yıllık. Yani İngiliz derin devletine bağlı yapılanmadan bahsediyor aslında onlar. Yani bir deccal yapılanması var. Bak derin devlet ifadesi alındığında adamlar ne dedi? Bizim yapılanmamız 150-170 yıllık bir kökene dayanıyor dediler. Normalde 170 yıl öncesi. Yani Abdülaziz dönemine dayanıyor. Ta o devre dayanıyor. Ve biz diyor yer altında yönetiliyoruz diyor. Şambala diyor. Yer altından. Bizim liderlerimiz yer altında diyor. Yani iblis demek istiyor, şeytan. İngiliz derin devleti de deccaliyeti temsil ediyor. İmtihan için deccaliyet gerekiyor. Bakın şimdi şaşıracaksın ama deccaliyet yaratan da Allah'tır. Deccale başarı veren de Allah'tır. Deccaller görevini yapmadan öldürülemiyor.
Mesela bir mucize olarak. Her Deccal görevini yaptıktan sonra ölmüştür. Daha önce yapılan bütün suikastlerde hiçbir Deccal öldürülemez. Mehdiler de öldürülemez. Mesela suikastta Mehdi öldüremez. Kaderinde yoktur. Deccallerde de yoktur. Yani Allah onları özel yarattığı için Allah onları korur. Yani negatif ve pozitif güçler olarak özel yaratılır. Mesela Mehdiyet de öyle silsile olarak elden ele geçer. Mesela son Bediüzzaman'daydı Mehdiyet. Kendi asrının bir nevi Mehdi'sidir. Silsile olarak ondan sonra Mehdi'ye geçiyor. Son büyük Mehdi'ye geçmiş oluyor. Ya onun da bir topluluğu olmuş oluyor ama küçük bir topluluk. Deccal'in de aslında topluluğu küçük oluyor. O kadar büyük olmuyor. Ama bak Bediüzzaman diyor ki az bir kuvvetle koskoca İslam alemini esaret altına alır diyor Deccal. Çok az bir kuvvetle diyor. Müslümanların hırs ve şikakından istifade ederek diyor bak. Şikak birbirinden kavga etme ve muhalif olma gücünden istifade ederek kısa sürede diyor koskoca İslam alemini esaret altına alır diyor. Hakikaten de şu anda da öyle oldu diyor bak. Şu anda da öyle oldu diyor. Bu başarıyı veren de Allah'tır Deccal'e. Bu imtihan için, Mehdi için yaratılır Deccal. Yani çok şaşırtıcı ama sırf Mehdi'nin tanınması ve bilinmesi için Deccal özel yaratılır. İngiliz derin devleti de özel olarak yaratılıyor. Deccal ile mücadele etmesi için Mehdi'nin özel yaratılan bir Deccaliyet sistemidir. Mesela neyse o konuya geçersek şimdi o belki hukuki sorun çıkarabilir ama anlatacağımız konular olacaktır.